Hmm, şekerlerim çok güzel. Biraz da şu çikolatalı kurabiyelerden yiyeyim. Ah, ah, oh dişim, ah,
Aa, uh, ah. Minicim, aa, ne oldu?
Ah, dişim ağrıdı Ayşe.
Uf, Minicim, artık şeker yemeyi bırakmalısın. Dişlerini de mutlaka fırçalaman gerek. Bak şimdi Mini, bu mutsuz bir diş. Bu ise çok mutlu.
Oo, anladım. Benim dişim ağrıdığı için mutsuz. Ama neden?
Çünkü sürekli kola içtin, dondurma yedin, hamburger, pasta yediğin için dişin ağrıyor ve bu yüzden mutsuz.
Aa!
Ama dişini mutlu etmek senin elinde.
Nasıl? Nasıl dişimi mutlu edebilirim ki?
Öncelikle abur cubur yemeyi azaltman gerek. Ve dişin mutlu olacaktır. Ağrımaması için de sağlıklı yiyecekler yemelisin. Mesela meyve, üzüm olabilir. Bol kalsiyum. Süt içmelisin. Peynir yemelisin.
Ve sürekli de fırçalamalıyım. Böylece dişim ağrımaz ve çürümez.
Anlamana çok sevindim Minicim. Şimdi bunu alıyoruz. Sağlıklı yiyecekler yiyoruz. Afiyet olsun.
Sana çok teşekkür ederim Ayşe. <laughs> Meyveler de çok lezzetliymiş.